Ah, İnsan ne kadar korkak değil mi? Musibet ve belalardan, hastalıklardan, hatta ciğerine yapışan ve gözle görünmeyen mikroplardan bile korkar. Ben de korkuyorum. Korkmalıyım da. Çünkü korku bana hayatımı korumak ve tedbir almak için verilmiş. Bazen hastalıklar koruma engelini aşıyor.
Hey sen! Ölmeye hazır mısın?
Duydunuz mu? Korkutuyor beni. Hiç aklıma gelmeyen ölümü unutan nefsimi çok ürkütüyor. Bu da nereden çıktı şimdi? Rahat, rahat ve keyifle yaşıyorken şurada, yapacak daha işlerim varken, beni bekleyenler ne olacak? Ben olmazsam işler duracak. Hayır, hayır. Duydunuz mu bu sesi?
Orada mısın? Seni ziyaret etmek istiyorum. Peki, peki anladım. Sen benden korkuyorsun. Madem kapıyı açmıyorsun, sana kapının dışından sesleneyim. Korkma. Ecel mukadderdir, değişmiyor. Eğer vaden gelmişse kimse bunu engelleyemez. Vaden gelmemişse senin başında ölümü bekleyen ölür, sen iyileşirsin.
Ne kadar da korkmuşum be. Korkma biçare.
Bak, senin hayal ettiğin ölüm ile gerçek ölüm arasında dağlar kadar fark var. Sen ölümü çirkin sanıyorsun. Oysa sen Yaradan'ı tanıyan bir hastasın. Korkma biçare, seni Yaradan'ı tanıdıktan sonra Kur'an nuruyla bak. Hiç de öyle değil. Kendinden eminsen emin ol verdiğin sözde.
Peki, peki nedir bu olanlar?
Çünkü Halık'ını tanıyan senin gibi inançlı insanlar için ölmek, hayat yükünü taşımaktan bir terhistir. Hem de dünya meydanındaki imtihandan, kulluk ve ubudiyetten bir paydostur. Hem öteki aleme gitmiş %99 ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem misafir olduğun bu dünyadan hakiki vatanına ve ebedi mutluluk sarayına girmeye bir vasıtadır. Hem dünya zindanından cennet bahçelerine girmeye evet demekle bir davettir. Hem kulluk ettiğin Rabbinden mükafat almaya bir nöbettir. Madem ölümün mahiyeti hakikat noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir başlangıç kapısı nazarıyla bakmak gerektir. Evet, ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli dalalet için zulümat-ı ebediye kuyusudur.